Görüşürüz. Canım sağ olasın, ayağına sağlık. Ortada kalacakmış ya. Kuşlarımız polyesterdir efendim. Evet. Evet. Başucu kitaplığı, şamdanlarımız, konsolumuz böyle. Sipariş üzerine yapıyoruz tabii. Bu da arkadaşımızın eski bir kürküydü. Bu şekilde değerlendirdik. Ayırmış ayak taktı, kaplarla kabardık.
Çömlekler, çömlekler değerlendiriliyor.
Ben de bir şey işin içine. Daha önce e, halk eğitim kurslarına başlamıştım. E, sekiz dokuz yıl halk eğitim kurslarında öğrenim gördüm. E, bayağı da ilerlettik işte işi. Ondan sonra küçük bir atölye kurduk. Fakat yeterli olmadığını görünce KOSGEB aracılığıyla böyle bir hani büyük bir atölyeye dönüştürmek istedik. E, onlar da sağ olsunlar e, projemize destek verdiler. E, böyle güzel bir atölye kurduk. Makinalarımız falan geldi. E, şimdi şimdilik güzel gidiyor. E, bayağı talep de var. Bayanlar ilgileniyor, alakalı gerçekten. E, ben de kendi açımdan en azından hani e, ev hanımıydım. Kendi bütçeme katkıda bulunmuş oldum. Eşime destek olmuş oldum. İki kızım var. Onların eğitimiyle katkıda bulundum. E, böyle ilerliyoruz. İnşallah daha da güzel olacak. Bayanlar sağ olsunlar e, destekliyorlar. Onlar da bizi destekliyorlar. E, burada eğitim gören arkadaşlarımız, kursiyer arkadaşlarımız şu an e, on dokuz yirmi kişi var. Kendileri eğitim alıyorlar. E, ahşap boyama, rölyef yapımı, polyester boyama, takı tasarım, resim kursu bu alanda e, eğitimler veriyoruz. Tam ahşap olarak üretime başladık. Makinalarımız da sağ olsun dediğim gibi KOSGEB aracılığıyla aldığımız için şimdi e, hem üretim yapıyoruz, ahşap üretimi yapıyoruz. Hem de onların boyamasını işte biz ve bayan arkadaşlarımız yapıyor. Ee, yani bayanlara da yardımcı olmuş oluyoruz bu anlamda. Onları da meslek edindirmiş oluyoruz, eğitim vermiş oluyoruz. Onlar da yaptıkları ürünleri satabiliyorlar. Bir pazar oluşturup kendi aile bütçelerine katkıda bulunmuş oluyorlar en azından. Yani iyi bir iş oldu diye düşünüyorum ben gerçekten. Van'da yok, böyle bir atölye yoktu. Onun için bayağı bir talep var şu an. Ee, bayanlar Baylar bile yani e, gelip geziyorlar. Onlar bile hani atölyelerine, kendi iş yerlerine malzeme yaptırabiliyorlar. E, biz dediğim gibi yani ham ahşaptan üretime başladığımız için bazı iş yerlerinin konseptini bile biz yapabiliyoruz. Boyaması olsun işte onlara destek de verebiliyoruz. E, yani bu yolda yalnız değiliz. E, destekliyorlar sağ olsunlar. İyi gidiyor.
Bir kursiyerimin iş edinmesi e, dolayısıyla bu sergiyi burada düzenledik. Bir sanat atölyesi açtık kendisine KOSGEB destekli. E, burada da bir yıl boyunca ürettiğimiz ürünleri sergiledik ve satışa sunduk. Böyle. E, ahşap boyama, seramik boyama, kağıt rölyef, kağıtı sanatı, mobilya yenileme var, geri dönüşüm ürünlerimiz var. Böyle. E, yirmi iki kursiyerim var. yirmi iki kursiyerle bunları çıkardık. Tabii bu sene biliyorsunuz pandemi birazcık e, engellemiş olsa bile yine de güzel ürünler çıkardığımızı düşünüyorum. Keyifle çalıştık.
İsteğimiz kursa gelenler öğrendiklerini hayatta yansıtsınlar. Bu kursumuzda da, bu bugün içinde bulunduğumuz etkinlikte de e, kursiyerimiz, daha önce kursiyerimiz olan e, Selma Toktamış kardeşimiz, e, Selda Karaca e, el sanatları e, usta eğiticimizden, eğitimcimizden aldığı eğitimlerle, edindiği mesleki becerilerle böyle bir iş yeri açtı. Bizim aslında tam da istediğimiz bu. Yani öğrendiklerini hayata aktarabilsinler. Çok çok mutluyum. Halk Eğitim Merkezi yöneticisi olarak, eğitim yöneticisi olarak çok çok mutluyum. Bizim istediğimiz aslında tam da bu. Bizim bundan sonra işte bahsettiğim gibi Sayın Genel Müdürümüzün oluşturduğu sinerjiyle böyle üretip satmaya yönelik daha çok artı değerler katma, yük olmamaya çalışma, devlete yük olmadan kendi ayaklarımız üzerinde durabileceğimiz bir paradigma geliştiriyoruz biz. Çok beğendim. Ürünler çok profesyonel hakikaten. Satışları da çok iyiymiş, öyle <laughs> duydum. Ben kendilerine e, bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Şunlar geri dönüşüm. Evet, geri dönüşüm.